Merhaba arkadaşlar. Ben TheJesslyTr Minecraft'tan Kaan. Bugün yepyeni bir e, şey hmm, yine şey Biome, Biome Skyblock'tayız. Yanımda Salih var.
Merhaba.
Zaten arkadaşlar yani biz hani Salih'le kararlaştırdık. Yani artık Salih benim şeyim olacak. Ee, ne derler ona? Hani ortağım olacak kanaldaki. İşte artık neredeyse zaten bütün videolarım eğer uyuşursa Salih'le çekeceğiz bütün videoları. Böyle bir karar aldık biz de. Artık yani Salih'le bir TheJesslyTr Minecraft şeyi yardımcısı gibi bir şey. Değil mi Salih? Evet, koyalım. Arkadaşlar yani ben zaten şu an bu videoyu çekerken hani ben videoları ard arda attığım için bu video benim beşinci bölümüm. Birazcık yine keseyim. Bir dakika arkadaşlar, sesi kısayım. Şu an hani benim ilk videom yayınlanıyor yani. Ben şey e, bu videoları üst üste yok pardon pardon üst üste değil. Bir gün arayla çekiyorum. Evet, bir gün arayla çekiyorum. Birinci videoyu daha bugün yükleyebildim. İkinci video o zaten birinci video galiba fail olmuştu diye hatırlıyorum. İşimi çektirmiştik. Bunu video atamamıştım. Böyle işte arkadaşlar. Burada birazcık biftek kestim. <clears throat> Arkadaşlar yani bu bölümde yapacak bir şey bulamadık. Ben yine gidip işte oradan e, videoyu durdurup işte şey kasıp geleceğiz. E, Salih'le işte bir şu karşı adaya gidecek kadar şey yapacağız. Amacımız o değildi de yapacak fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Hani sonuçta beşinci bölümdeyiz. Evimizi falan da yaptık. Düşeceğim. Düşmedim.
Taş kılıç.
Arkadaşlar Enderman var arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, neydi biz böyle işte sizin canınız sıkılmasın diye videoyu duraklatıyoruz. Sonra hemen geleceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, az önce işte tam hani az önceki elimdeki kazma tam tam altmış dört tane kaz şey çıkardı.
Arkadaşlar e, şey biz hani karar verdik de hani artık şey e, o kadar şey yapacağımızda dedik. Şey yapacağız biz. Aha köpek. Şu ilerideki ormana gideceğiz arkadaşlar. Ama ilk şu köpeğin olduğu yere gideceğiz. Dedik zaten. Oraya gideceğiz diye.
Zaten altmış dörtlük yapmıştık.
Aynen. Hani kazma işte dediğim gibi tam altmış dörtlük çıkardı. Şansımıza.
altmış üç çıkardı. Yine altmış dörtte çıktı.
altmıştan başladık böyle sıra sıra. altmış iki çıkardı, altmış üç çıkardı. En son altmış dört çıkardı. Taş kazma vardı zaten elimizde. Arkadaşlar zaten yanlış hatırlamıyorsam taş kazmanın bir tanesi altmış dört artı kırk yedi şey yapıyor. Çıkarıyor. Ben şey ben ilk bölümlerde bayağı toplamıştım ya, o bölüm işte. Bayağı ben iki tane falan kazma kullanmıştım orada. Ay köpek. Ana bu evcilleşmiş köpek yala. Yok la değilmiş. Ya, şurasını tasma sandım.
Bunlar ne lan? Her şey gri gri.
Aa. Seni evcilleştireceğim köpek. Şuraya gideceğiz arkadaşlar.
Kemik nerede? Öyle oldu.
Ha, fail oldu.
Bence yeter. O kadar küçücük yerden o kadar taş yeter lan.
Bilmem. Bana birazcık yetmez gibi geliyor.
Oğlum otuz tane şey nasıl yetmesi? altmış dörtlük vardı. kırk beş tanesini ne harcadık? Son yirmi beş tane kaldı.
İnşallah yeter.
Zaten on dokuz tane kaldı oğlum, ne diyor?
Daha yirmi tane.
on dokuz, on sekiz, on yedi. Yeter yeter. Bence yetmez ya. on beş tane orası yetmez.
Tam yeterse oha derim hani.
Videodayız. Ne kadar kaldı?
Ben arkama bakmak istiyorum.
Zaten yetmez.
Yok artık.
İki tane.
İki tane kaldı. Tamam iyi iyi.
Mantar var.
Burayı da bu bölümde keşfetmiş olduk arkadaşlar.
Şimdi zombiler falan gelecek.
Aynen ben direkt yatmaya gidiyorum.
Ev nerede?
Ev, evdeyiz ya oğlum şu an.
Koşun. Hani?
Aha biz şu an evdeyiz.
Hayır.
Evet.
Değiliz.
Abi şu an nerede video çekiyoruz?
Oğlum ben oyunda diyor.
Allah! Örümcek var orada. Örümcek. Allah için gel. Allah için gel. Allah için gel. Allah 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 Allah. Düşme düşme düşme.
Düştü. Ha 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 öldü. Daha bir şey var mı? Yok galiba. Düşersek hayvayı yeriz. Düşecektik. Ne oldu?
Kaç kere düşecek mi? Düşeceğiz gibi geldi bana.
Bana üç kere geldi. Yine dışarıda Enderman çıkacak.
Ay.
Elimizi kılıçla atsak. Niye?
altı video kal altı dakika olmuş arkadaşlar video. Arkadaşlar e, neydi artık videoları on dakikadan yapacağım. Hani on dakikadan az olmayacak hani eskiden on beş dakikaydı da şimdi yapacak şeyler kısıtlandığı için. Benim yemeğim var, niye gidiyorum ki? Arkadaşlar e, ben galiba şimdi de hani bilmiyorum başka bir seriye başlayacağım. İsmini de söylemiyorum.
Sürpriz.
Bir işte arkadaşlar. Da
Kimse hayır der.
ne yapacağım? Buraya biraz gidip savaşalım.
Oltayla mı savaşacağım?
Hmm. Buradan buraya gideceğim. Enderman. Gel lan.
Tipi öldürsene.
Atılacak bir şey olmazsa kartopu falan.
Olurdu. Kartopu yok. Keşke hemencik kışa alabilsek, değil mi?
Vardı.
Nerede?
Minecraft Pocket Edit onları.
Ha şey herhalde
Yavaş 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 sessiz konuş. Videoda çok ses çıkıyor.
hani köpeğin orada vardı. Beyaz bir şey vardı orada.
Tamam.
Köpeğin orada beyaz bir şey vardı. Keşke bir baltayı alsak mı? Şimdi. Hı, kılıcı nasıl atacağım?
Ana ağzı açılmış lan. Gelecek abi şimdi yanımıza.
Kim?
Enderman.
Gelsin. Öldürürüz en azından.
Gelsene bebek.
Zaten canımız dört.
Enderman bir bebeksin.
Her şeyimizden altı tane kaldı.
Aa, bak bana bak bak bak.
Olta atsana.
Gitmez.
Biz de dünyanın altından balık tutarız. Komik olur.
Başka ne yapalım?
Müzik denelim.
Hmm, arkadaşlar başka ben yapacak bir şey bulamıyorum artık. Galiba bu seri bitti gibi. Evet arkadaşlar ya, bu seri bitti. Çünkü diğer adalarda bir şey kalmadı. Bu da son bölüm oldu. Çünkü diğer adalarda da bir şey kalmadı. Hani bütün adaları ben gezdim biliyorum. Diğer adalarda da bir şey kalmadı. Bu seride bu kadardı. Bu da son bölüm zaten. dokuz on dakika olmuş. Çünkü yapacak şeyler artık kısıtlandı. Ben de hani artık sizi şey bu seriyle sıkmak istemiyorum. Yeni seri gelecek zaten yakında. Böyle arkadaşlar işte <clears throat> ilk serimizi de bitirdik. Biome Skyblock. Böyleydi arkadaşlar. Yeni seri gelecek yakında. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.